Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mobile Legends oynuyorum arkadaşlar. Tek adımız Azrail Klasik Azrail Azrail 31 31. Yok, Q değil. Hı, tamam. Türküz, bu ne? Erkeğim mi? Hı. Başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, ben başladıktan sonra size göstereyim. Evet arkadaşlar, çok geciktirdim ama yapacak bir şey yoktu. Neden? Çünkü 2 saat ses kısmı arkadaşlar, sesim kötü geliyordu. Oo, tek attım. Oo. Şunu öldüreceğim. Öldüreceğim. Ona göre. Alacağım, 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 alacağım. Oo, alacağım, alacağım. Kazandık arkadaşlar, kazandık. Kazandık. Bir el daha atacağız arkadaşlar. Part Victory. Victory. Bekliyoruz arkadaşlar. Ben de ilk defa sizle oynuyorum bu oyunu. Çok güzel oynuyorum. Yani benimle VS'ye gelemezsiniz. Kahramanlar. Ne diyorsun? Alayım. Keks. İstemiyorum. Bak git. Klasik. Oyuna başla. Oyun başladı. 12 diyor. Aha, maça git. Master kill. Double kill. Neyi seçeyim, neyi seçeyim, neyi seçeyim? Sen en iyisi neresi? Al. Ben bunu seçiyorum. Bunu çok beğendim valla. Şunları istiyorum. Şunları istiyorum ama benimki bu. 8, 7, 6. Sadece hasar yenilenme ücretsiz. Üf, pıtı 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 pıtı. Pıtı pıtı pıtı. Aa, pıtı pıtı, aa, pıtı pıtı, aa, pıtı pıtı. Aha, aha, pıtı pıtı, aa, pıtı pıtı, aa, pıtı pıtı. Ah, aha, kesme, kesme. Hadi başlayalım. Başladık. Bunu alalım birden. Gel onunla buraya. Gelin lan.
Bizimkiler niye doğmuyor? Vay. Aslan. Geldi. Kaç lan. Bizimki savaşıyorsa ben de dalarım lan. Siz kimsiniz lan? Kimsin lan sen? Kimsin? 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 Benim adım İsrail. Ne lan? Adının ne önemi var? Katlettin. Kesin mi? Kesin mi? Bizimkiler dalsın içeri arkadaşlar. Ben de dalacağım. Yenilenme. Lan! Bu ne lan? Adam ulti açtı. Evet alıyor. Hayır kaç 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 kaç. Bizim adamla niye kapışıyorsunuz? Sen niye teke tek atıyorsun şunlarla ya? Tamam aldım. Aldım. Koş. Ağzını kırayım. Hayır öleceğim. Aa öldüm. Öldüm an. Direkt önüme çıksın hadi adam. Adam önüme çıksın. Aa tekini aldılar mı? Hop. Gel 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 baba. Siz kimsiniz? Benim şeyimde bana posta koy. Lan. Arkadaşlar onu kullanacağım. Ama şimdi değil. Şunu indirsek arkadaşlar çok iyi olacak. Tamam teke gitti. Vay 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 aslanlar bekliyor. Şunu açarım. İndir lan şunu. Yürü. Bum bum bum. Bam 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 bam. Hop. Kaçtım ben. Sen kimsin? Aba. Ben alacak.
Koş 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 koş. Koş. Oğlum yürü git. Yürü git. Ben indiririm. Arkadaşlar dalacağım bunu. Lan. Geliyor. Aha bunu da indirmişiz. <clears throat> Alacaksan al beni. Pişman. Aa bize dev gelmiş lan. Aha üstüme atladı. Do. Hayır. Tek yedim. Neden? Arkadaşlar görüyorsunuz lan. Sıçra. Arkadaşlar bunlar çok güçlü. Tek atıyor millete. Bunlara mı vuruyor? Aha kaç. Yürüyün arkadaşlar. Hayır innanin. Ana geldi geldi. Geldi gene. Geldi geldi. Gene geldi geldi geldi. Ne oluyor ben de bilmiyorum arkadaşlar. Do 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 do. Hop. Aha ak. Değdi. Alacaksan al beni. Pişman olursun. Winner winner chicken dinner. Yine aldık arkadaşlar gene. Yine kazandık. Victory. Victory. Yani arkadaşlar başka karakter seçelim hadi. Alacaksan al beni. Oha en kötü ben mi oynamışım? Yok her şeyi ben aldım ama. Adım Azrail 31. Ben ama bu. İstemiyorum istemiyorum. Oğlum ben Minya'yı seviyorum ha. Bu nedir? Bu nedir şimdi kullan? Tamam. İyi, oyuna başla. Bekliyoruz. Aha başladı. Başa. Baça gittik. Baça. Baça gittik. Maça gittik. Maçtan geldik. Bu sefer başka bir şey seçelim.
Mia'yı seçiyorum. Ama Mia. Mia'yı aldım. Tamam. Ben Mia'yı aldım. Ya. Mia, Mia. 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 Kahraman, kahraman Mia. Mia, Mia, Mia. Aspisagım. Jonathan. Maya aspisagım. Jonathan. Arkadaşlar bunun anlamını söylüyorum. Ben kediyim diyor. Yani ben senin karınım diyor. Jonathan'ım. Bak. Mayo Vespsegem ben kediyim diyor. Jonathan'ım ben senin karınım diyor. Haydi başlayalım. Ok. Ne ki bu? Bunları niye kullanamıyorum? Ben bunları niye kullanamıyorum? Arkadaşlar ben iki defa bu. Geldim gidiyorum. Geber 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 geber. Geber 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 geber. Arkadaşlar bunu sevmedim. Geber geber geber. İnfaz. Geber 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 geber. Okullat geber geber geber. Aha. God. Geber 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 geber. Hayır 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 hayır. Senin bot. Katlettim. İndirdim onu. Gel. Git. Hayır. Sık. Sık. Sık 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 sık. Bot. Sık sık sık. İndirdim. Seri katil ünvanı. Arkadaşlar kes. Arkadaşlar devam ediyoruz. Pat pat pat. İndiriyorum. Aa, kaç. Görünmez mi? Öldüm arkadaşlar. Öldüm. Neden? Aa, koş.
Şimdi. Oğlum sen kimsin? Kimsin? Katlederim seni. Oğlum, kimsiniz? Siz kimsiniz? Geber. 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 Buna basarım mı? Bir şey yaramıyor. Görmez oldum. Ne? Arkadaşlar bu seslerden için özür dilerim. Annem. Annem arkadaşlar. Oğlum sen bana niye dalıyorsun? Yürü git. Ama ben bir dalarım. Dal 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 dal. Aa, öldüm. Öldüm. Hayır. Hayır. Lan geldim. Geldim. Lan. Hayır. Geliyorum. Bırak onu. Bırakın lan bizi. Bırakın bizi tek başıma. Tek başıma, tek başıma. Git. Git, git. Hii. Yeniliyoruz. Geber. Tekini indirdim. Oh, görünmez oldum. Güçlen. Güçlen, yürü git, yürü git.
Parayı harcama. Dayı bu hafta değil, öbür hafta Perşembe gününe kadar bu para. İyi bok yiyorsun amına koyayım. Nereden getirdin sana parayı?
Şimdi. Altta. Kıvır çevir kıvır çevir salla. Salla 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 salla. Kıvır çevir kıvır çevir salla. Salla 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 salla. Geber geber geber. Geber. Açacaksan al beni. Pişman ol. Ha, tekini de indirdik arkadaşlar. Gizlen. Pıstım. Pıstım pıstım. Geber. Gelin çocuklar. Lan gitmeyin. Lan. Şimdi do do do. Hop hop hop. Da da da, özür dilerim arkadaşlar. Da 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 da. Da bu da gidecek. Da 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 da. Bu da yıtkı yıtkı. Boş ver onları, buna gelin. Dağılın dağıl arkadaşlar, win alacağız. Win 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 win. Hayır hayır, ben öleceğim lan. Bırak. Of. Buraya kadar mı? Lan bizi katletti lan hepsini. Hepimizi katletti. Obo, dörtlü oldular.
Gel lan buraya. Bu sefer ben de varım. Geberin lan. Geber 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 gizem. Ok fırlatırım ki. Pat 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 pat. Sizi yıkma planları. Güçlendir. Lan. Abo. Geber lan. Tamam. Sıkıntı yok. Oldu oldu oldu. Koş koş koş. Gece ağlamışsın. Sen bana bağlamışsın. Gece ağlamışsın. Sen bana bağlamışsın. Abo. Öldüm ya. Bu gece ağlamışsın. Aha bas şunu. Ölüm. Ölüm. Koş. Koş. Hayır gene öldüm lan. Hı. Gizlen. Böyle daha hızlıyım arkadaşlar. Koş koş koş. Güçleneyim bir de. Okçular. Size yardım edelim. Abo. Yürü. Güçlen. Bu gece ağlamışsın ya. Evet. Öldürdüm. Şuraya gel. Güçlen güçlen. Kaçlı kaçlı at. Fazla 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 fazla. Güçlen. To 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 to. Efsanevi. Pat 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 pat. Pat pat pat. Arkadaşlar yine win alacağız. Arkadaşlar bu son şey. Wow, winner winner chicken dinner. PUBG'den win aldık. Mobile Legends çok zor oldu arkadaşlar bu ama gene de win aldık.
Yardan bana baklamıyorsun. Bakacağım. 5 level olduk arkadaşlar size. Bunun devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olabilirsiniz. Bunu sevdiyseniz bana yorumlardan belirtebilirsiniz. Hadi görüşürüz ben.